Şimdi size çok güzel bir masal okuyacağım. Masalımın adı Vitaminlerin Ziyareti. Çok hareketli ve neşeli bir kız varmış. Bu kızın adı Özge'ymiş. Durduğu yerde duramayan Özge bir gün bir türlü yataktan kalkmak istemiyormuş. Of, başım ağrıyor. Çok terliyorum. Hep uyumak istiyorum. Sanırım ben hastalanıyorum diye düşünüyormuş. Halbuki ben yemeklerimi hep yerim. Patates kızartması, hamburger, makarna, bunları çok severim diye geçirmiş aklından. Özge neden hastalandığını düşünürken birden yanına vitaminler gelmiş. Önce A vitamini ve arkasından da et, süt, tereyağı, yumurta ve havuç gelmiş. A vitamini, beni yemeyi unuttun. Eğer içinde A vitamini olan yiyeceklerden de yeseydin, gözlerin daha keskin görür, vücudun hastalıklarla daha iyi savaşırdı, demiş ve yanındakilerle birlikte odadan ayrılmış. Sırada B vitamini varmış. Et, buğday ve cevizle birlikte geçmiş olsuna gelmişler. Eğer bizi yeseydin, sinir ve sindirim sistemin daha hızlı çalışırdı. Hastalıklara karşı da daha dirençli olurdun, demişler. B vitamini ve arkadaşları odadan yeni çıkmışlar ki yine kapı çalınmış ve içeriye C vitamini girmiş. Arkasından da yakın dostları portakal, mandalina, brokoli ve yeşil biber gelmiş. Biz vücudun direncini arttırırız. Mikroplarla çok iyi savaşırız ve hastalanmanı da önleriz, demişler. Daha sonra D vitamini ve dostları süt, yoğurt ve peynir konukları olmuş Özge'nin. Biz kemikleri güçlendirip büyümeni hızlandırırız. Fakat maalesef sen bizim değerimizi anlamadın, demişler. E vitamini ve arkadaşları pirinç, mısır, zeytin ve yeşil sebzeler de sıradaymış geçmiş olsun demek için. Biz de kan dolaşımı ve kalp sağlığı için çok önemliyiz. İnsanlar bizim değerimizi yıllar geçtikçe daha iyi anlar, demişler. Odaya daha kimler gelmemiş ki? Karbonhidrat, protein, mineraller hepsi ziyaretine gelmiş Özge'nin.
Özge'ye sadece patates kızartması, hamburger ve makarnayla büyüyemez. Tüm yemeklerden yemen gerektiğini, yemek seçmemeyi öğrenmelisin artık demişler. Yemekleri ayırt etmeden yersen daha hızlı büyürsün ve boyun daha çok uzar. Ayrıca sık sık hastalanmayan sağlıklı bir insan olursun demişler. Özge birden yataktan fırlamış. Şaşkınlık içinde gördüklerim ve duyduklarım bir rüya mıydı diye düşünmüş. Bu arada da karnının çok acıktığını fark etmiş ve kalkıp hemen mutfağa gitmiş. Annesi Özge'ye harika bir kahvaltı hazırlamış. Özge kahvaltısını afiyetle yemiş. Annesinin yaptığı tüm yemekleri ayırt etmeden yediği için de hızla iyileşmeye başlamış. Annesi Özge'nin bu davranışı karşısında çok şaşırmış. Ondaki büyük değişiklik hemen fark ediliyormuş. Özge artık yemeklerini ayırt etmeden yiyor ve hiçbir yemeğe itiraz etmiyormuş.